Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Excel'de koşullu biçimlendirmelere gireceğiz. E, vermiş olduğumuz direktifler doğrultusunda e, Excel'deki hücrelerimizi nasıl yapılandıracağımızı anlatacağım. Hemen örnek vererek işlemimize başlayalım. Örneğin e, buradaki E sütunundaki verilerde bir işlem yapalım. Hemen giriş sekmesine geliyorum. E, koşullu biçimlendirmeye tıklıyorum. Daha önce simge kümeleri, renk ölçekleri ve veri çubuklarını zaten örneklendirmiştik. Gördüğünüz gibi B, C ve D sütunlarında bu tarz toplu renklendirme ve koşullu biçimlendirme örneklerini yapmıştık. Şu anki yapacağım sistemde bunlardan bağımsız olarak farklı türleri de var bunların. Onlara değineceğiz. Ee, koşullu biçimlendirmeyi uygulayacağımız e, sütun veya satırları seçtikten sonra koşullu biçimlendirme satırına tıklıyorum. Burada en alt sekmede bulunan yeni kurala tıklıyorum. Burada birkaç tane seçeneğimiz var. Buradaki seçeneklere göre hepsini ayrı ayrı bir bir örneklendirerek anlatacağız. İlk seçimimiz değere bağlı olarak hücrenin, tüm hücrelerin biçimlendirilmesi. Buradaki seçmiş olduğumuz E ikiden E on üçe kadar olan sütunları farklı renk ölçeğinde üç renk veya iki renk olarak biçimlendiriyoruz. Bunlar nedir? Gördüğünüz C sütunundaki işlemin daha gelişmiş hali. Renklerimizi kendimiz belirleyebiliyoruz. Değerlerin hangi renkten başlayıp hangi renkte bittiğini görebiliyoruz. Mesela bir örnek vereyim. Mesela üç renkli bir işlemimiz olsun. Bu tamama tıkladığım zaman en küçük renkten en büyük renge doğru, en küçük renk kırmızıdan başlattık. bir nokta on altı, en büyük renk olan altı nokta altmış bire kadar renk tonlarını kendi belirlediğim renk tonlarına göre sıraladı. Bu C sütundaki işlemle aynı. Tek farkı ben buradaki renkleri ve ayarları birebir olarak kendim rahatlıkla e, değiştirebiliyorum. Kuralı tekrar silmek için aynı bölümden e, koşullu biçimlendirmeden kuralları yönet diyorum. Listeden kuralı seçerek sile tıklıyorum. Yeni bir kural daha oluşturalım. Burada iki renk ölçeği, üç renk ölçeği, veri çubuğu var e, ve simge kümeleri var. Simge kümeleri zaten buradaki verdiğim örneklerden aynısı. E, sadece kendimiz istediğimiz e, sayı karakterleriyle bunları rahatlıkla ayarlayabilmemiz için burada ayrı bir menü oluşturulmuş. Simgelerimizi kendimiz belirleyebiliyoruz. Mesela buradaki yeşil yukarı ok, aşağı kırmızı ok ve sarı yan ok uygulamasına gidelim. Burayı kendimize göre düzeltelim. İlk sıradaki seçeneği seçiyorum. Diyor ki yüzde otuz üç. Yani istersen bu yüzde otuz üç ile yüzde altmış yediyi istediğim veri aralığını seçebilirim. Yani bir diğer deyişle buradaki kural yönetiminde bu daha önce yapmış olduğumuz üç farklı yönlendirmeyi ayrıntılı bir şekilde istediğimiz doğrultuda e, simgelerini değiştire, simgelerini de değiştirebiliriz. İstediğimiz şekilde ayarlayabiliriz.
Diğer seçeneğimize geçelim. Yalnızca şunu hücre içeren hücreleri biçimlendir seçeneğinde ise sadece belirli bir hücre aralığı veya sayı aralığına e, atıfta bulunarak bu işlemi yapıyor. Hücre değeri diyor arasındaysa, mesela bir ile iki arasında, bir ve iki arasındaysa kırmızı olsun. Biçimlendirmeden kendim seçiyorum. İstediğim kalın yapabilirim veya italik, rengi büyük, küçük, istediğim şekilde ayarlayabilirim. Bu durumda koşullu biçimlendirmemiz bir ve iki arasında bu şartı sağladığı anda aşağıdaki biçimlendirmeye uygun olarak buradaki sayıları değiştirecek. Ne yapacak? bir ile iki arasındaki sayıları kırmızı yapacak. Hemen deniyorum. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi bir ile iki arasındaki sayılar kırmızı renge boyandı. Tekrar kuralları yönetten temizliyorum. Buradaki kuralı siliyorum. Yeni kural dedim. Üçüncü seçeneğimiz derecelendirilen veya üst veya en alt değerleri biçimlendir. Burada belirli bir aralıkta, bu çok fazla veriniz olduğu zaman işinize yarayacak bir işlem. Genelde yüzlerce satırlık bir veriniz varsa mesela en yüksek on tane veriyi veya en küçük on veriyi, örneğin bir not sıralaması yaptınız. Sınıftaki yüz öğrenci var. Not sıralaması yaptınız. En az not alan on kişiyi görmek istiyorsunuz gibi. Bu tarz çoklu satırlı işlemlerde çok işinize yarayacak bir özellik. Çünkü oradaki verileri sıralayıp tekrar işaretlemeniz zaman alacaktır. Ama tek bir hareketle koşullu biçimlendirmeyle bunları rahatlıkla süzebilirsiniz. Burada ilk ya da son olarak seçeneğimiz var. İsterseniz yüzde seçimi de yapabilirsiniz. İlk yüzde onluk dilimine girenler veya son yüzde onluk. Mesela biz burada dokuz on tane verimiz var. O yüzden ilk üçü isteyelim mesela. İlk üçe girenleri e, rengi kırmızı olsun. Belirgin olması açısından. Tamam diyorum. Uygula diyorum. En yüksek üç tane veriyi benim için sıraladı. Aynı işlemde e, kuralları yönetten değiştiriyorum. Kuralı düzenle diyorum. Bu sefer son üç veriyi seçersem en düşük olan üç tane veriyi benim için işaretleyecek. Bu sizin ihtiyacınıza yönelik olarak e, hangi verilere ulaşmak istiyorsanız ona göre bir süzme işlemi yapabilirsiniz. Diğer seçeneğimiz ortalamanın üzerinde olan veya altında olan değerleri biçimlendirme. Burada da aynı şekilde üst, alt veya eşit standart sapma, istediğiniz hesaplamaları otomatikman kendi yapacaktır. Farklı bir işlem yapalım burada. Birinci standart sapmanın üzerinde olanları süssün mesela bize. Burada tabii ki istatistiksel ve matematiksel işlemleri yapanlar için çok işine yarayacaktır. Hemen işlemimizi uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi standart sapmanın, birinci standart sapmanın üzerinde olanları işaretledim. Başka bir süzme işlemi yapalım ve sıradakine bakalım. Yeni kural diyorum. Yalnızca benzersiz veya yenilenen, yinelenen değerleri biçimlendir. Mesela burada bir e, aynı değer var mı? Evet, on bir ve on ikinci satırlar gördüğünüz gibi aynı değer. İkisi de aynı değerde. Bunları bulmayı gösterelim. Yeni kural diyorum.
Yinelenen değerleri biçimlendir seçeneği buluyorum. Burada iki tane farklı değer var. Yinelenen veya benzersiz. Yani farklı mı aynı olanları mı bulayım diyor, yoksa farklı olanları mı bulayım. Bizim için fark, aynı değere sahip olan hücreleri bulması daha az olduğu için daha kolay. Hemen bir biçim fark edebileceğim, rahatlıkla fark edebileceğim kırmızı rengi seçtim yeniden. Aynı olanları kırmızı şekilde işaretleyecek. Bu şekilde satırın içinde aynı değere sahip olan bütün değerleri tek bir işlemle bulabilirsiniz. Farklı renkler de verebilirsiniz. Bu çok işinize yarayacak bir özellik. Buraya dikkat edin. Dördüncü sıradaki benzersiz veya yinelenen değerleri seçiyoruz. Buradan işlemimizi yapıyoruz. Son bölüme geçelim. Kuralları yönetten tekrar kuralı temizledim. Biçimlendirilecek hücreyi belirlemek için formül kullan. Burada ise kendinize uygun olan bir formülü buraya yazabilirsiniz. Ona göre biçimlendirebilirsiniz. Nasıl bir şey olabilir? Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, aylık tüfe oranı beşten küçük olan mesela, veya beş olmaz da buradaki değerlere uygun bir şey yapalım. yediden küçük olan C iki küçüktür yedi diyorum. Ve D hücresi e, birden büyük olanlar. Bunun gibi çift şart sağlayacak şekilde bir işlem. Şu anda formülü yanlış yazdım. Tekrar düzenleyerek yazmam gerekiyor. Ee, birden fazla veya e, normalde formülü harici olarak buradan yazarsınız. Daha sonra kopyala yaparsanız formülünüz daha düzgün çalışacaktır. Birden fazla e, süzme işlemi veya e, bir kurala bağlı bir değişkenin üzerinden gelecek bir işlemle süzme işlemi yapacaksanız, daha doğrusu e, koşullu biçimlendirme yapacaksanız da e, en alt seçenekteki formüle uygun olarak biçimlendir seçeneğini seçiyorsunuz. E, en çok kullanılanlar diğerlerini anlattık zaten. Formül kısmi olarak daha az kullanılan bir özellik. En çok kullanılanlar diğer dört seçenek. E, koşullu biçimlendirme ile ilgili anlatacağımız ve örneklerimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.